Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta da bu aleti kim koydu abi buraya? Kim yaptı bunu? Oyun kendi mi yaptı acaba? Buraya bir devre koymuşlar. Allah Allah. Şunları bir koyayım, ne işe yarayacak acaba? Şaka mı bu? Cidden biri bana bunun şaka olduğunu söylesin. Oha. İnanmıyorum. Bu bir item asansörü. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta bir item asansörü yapacağız. Gerçekten muhteşem. İstediğimiz eşyaları şu suyun içine atıyoruz. Ya da istiyorsanız fırlatıcının içine koyun. Ya da Huni'ye bırakın. Huni zaten fırlatıcıya atıyor. Fırlatıcıdan geliyor, geliyor, geliyor. Bu güzel camımızın içinden geçip buradaki hunilerde transfer olup istediğimiz sandığın içine yerleşiyor. Çok güzel, çok mantıklı bir şey. Evimiz uzaksa ya da evimiz yakınsa hiç fark etmez. İstediğimiz yere bunu koyarak itemimizi rahatlıkla güvenli bir şekilde evimize ulaştırabiliyoruz. Bunun yararı budur. Yani itemi istediğimiz zaman dur ben buraya çıkayım da sandığa koyayım diyeceğinize alın böyle atın. At böyle, at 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 at. Hepsi gidiyor zaten. At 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 at. İşini taşısın. Mesela 64 taneyi böyle bırakabilirsiniz aynı şekilde. Onu da götürür. Hiç ağırlık nedir bilmeyen bir şey. Ama şimdi bunu gelin birlikte nasıl yapıldığına güzelce bakalım. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Evet arkadaşlar, bugün birlikte muhteşem bir tane item taşımalık asansör yapacağız. İtem asansörü de diyebiliriz kısacası. İlk olarak tabii toprağımızı bu şekilde kazmamız gerekiyor. Kazdıktan sonra en önemli malzemelerimizden bir tanesi tabii ki çit. Bunu unutmayalım. Çitimizi alalım. Bu arada fark ettiyseniz böyle artımsı bir şekli var. Şöyle artının büyük hali. O şekilde yapabilirsiniz. Bunun altına buzu koymaya başlayalım. Buz sayesinde itemler hızlı kayarak ilerleyecek, ilerleyecek ve istediğimiz noktaya ulaşacak. Şimdi şuraya çitimizi koyalım. Tamam, istediğim gibi oldu. Bu arada malzemelerimi şöyle hızlıca bir kez daha söyleyeyim sizler için. Paketlenmiş buzumuz var, camımız var. Fark etmiyor, camın rengi kırmızı olur, sarı olur. Huni önemli bir malzeme, sandık, su ve çit. En önemli malzemelerimiz bunlar. Eğer bir tanesini unutursam arkadaşlar anlatım sırasında tekrardan sizlere söylerim zaten. Şimdi suyumuzu en baştan koyacağız. Buradan gelsin gelsin. Buraya kadar gitsin. Amacımız nedir? Buradan bıraktığımız itemin gelip buradan hop yukarı.
Arkadaşlar arada bir deneyin sizler de, bu şekilde bıraktığınızda gelip böyle havaya doğru çıkıyorsa tamam olmuştur zaten. Ondan sonra kaplamasını yapacağız. Önemli olan kısım, şimdi güzelce dışı kaplayalım. Burayı kapladık. Geldik burayı da kaplıyoruz. Evet, camın içinden geçiyor aslında. Orada bir boşluk yok. Burayı da kapatalım. Gelelim burayı da kapatalım. Ve son olarak burayı kapatalım. Eğer istiyorsanız arkadaşlar farklı bir renkte cam alarak ne olabilir? Mesela farklı bir renk yeşil olsun. Yeşil renkte bir buzla da böyle etrafını kapatabilirsiniz. Ya da farklı tamamen bunu duvarla da kapatabilirsiniz çevresine. Ama ben bu şekilde güzel gözüksün diye, şimdilik en azından güzel gözüksün diye uğraşıyorum. Bir kez daha deneyelim oluyor mu buzumuz diye. Evet, gördüğünüz gibi itemimiz yukarı kadar çıktı arkadaşlar. Buradan sonraki amacımız tabii ki huni yardımıyla sandığın içine taşınması olması gerekiyor. Şimdi buraya güzelce bir tane sandığımızı koyacağız. Artık sandığım burada güvenli bir şekilde duruyor zaten. Yapmam gereken tek şey huni ile ona taşımak. Sandığa doğru duruyorum. Shift'e basıyorum ve sağ klik yaptığım zaman arkadaşlar bunu da aynı şekilde buna. Çünkü bundan gidecek item buna, bundan gidecek item buna gitsin diye uğraşılmış bir çalışmadır bu. Buna bıraktım. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hop, kaldı. Şu andaki sorun ne acaba? Şu andaki sorun tabii ki de arkadaşlar şu. Etrafı şöyle güzelce tekrardan camla kaplayalım. Şimdi daha iyi olacaktır. Hem görüntü açısından da iyi. Bakalım olacak mı? Şu an camımız gitti. Evet. Bildiğim kadarıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar içine transfer oldu. Benimki gibi daha deminki şurada gördüğünüz fırlatıcılı bir çalışma yapmak istiyorsanız onu da anlatacağım ama şunun olduğundan emin olmak için 64'lük önce içinin boş olduğunu sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu arada bir tane huni attım. İçi huni doldu. Evet, şu anda huni doldu. Şimdi yünümüzü alalım. Kırmızı yünü aldım. İçinin boş olduğunu görüyorsunuz. Hatta hunileri de sizler için göstereyim. Huniler de boş. 64 tane güzelce kırmızı yünümü aldım. Suyun içine doğru attım. Evet, şu anda gidiyorlar. Yukarı doğru çıkıyorlar. Çıktılar. Bakalım içine ulaştı mı? Evet, sırayla dolmaya başladı arkadaşlar. Bundan buna, bundan buna aktarılıyor. En sonunda da tabii ki sandığımıza aktarılıyor. Şimdi geldik devre yapımı için gerekli malzemelerimiz. Yine huniye ihtiyacımız var. Huni'den sonra fırlatıcı. Fırlatıcıyı alamadım. Fırlatıcıyı alacağım. Fırlatıcımızı da aldık. Bir tane yenileyici alıyoruz. Ve kızıltaş meşalesine ihtiyacımız var. Şimdi gelelim ve devremizi şu kısma yapmaya başlayalım.
Yanlış oldu. Evet, şu anda daha iyi. Daha da güzel bir durumda. Arkadaşlar şu şekilde bir kare çizelim. Daha sonra bir tane toprak alalım. Şurayı kapatalım. Tamam, güzel. Şimdi şuradan şöyle meşalemiz nerede? Meşalemizi de alalım. Meşalemizi yakamıyoruz. Niye yakamıyorum meşalemi? Bir izin ver. Heh. Ya illa geleceksin ha. Burada çekim yapıyorum. Sağ ol. Bu arada şuraya koymayı unuttum ya. Evet, yineleyicimizi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi daha iyi oldu devre bu arada. Şunu kır. Şuradan şöyle gelsin. Şöyle olsun. Böyle tamam. Heh. Tam istediğim şeyi elde edebildim en sonunda arkadaşlar. Ama bir geldim bozuldu. Al. Ha. Arkadaşlar biraz ritmini düşürelim. Böyle tık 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 diye gitsin. Tamam, şimdi istediğim her şey yerli yerince oldu. Yapmam gereken tek şey hunimi alacağım ve bununla birleştireceğim. Yine aynı şekilde direkt sağ klik yaparsam fırlatıcının içine girer. Ondan dolayı shift'e basarak koyuyorum. Tamam, şu anda muhteşem şekilde devrem oldu. Sabah da yaptık. Elimdeki bütün eşyaları bırakmadan önce 64'lüğü bırakıyorum. Şu anda çok güzel bir şekilde fırlatıyor. Oradan itemler yukarı doğru çıkıyor. Sanki bir fabrika gibi çalışıyorlar. Ve içi dolmaya başladı arkadaşlar. Elimdeki bütün gereksiz malzemelerin hepsini bırakayım ki sağ kısmı bu. Fırlatıcının içine girmeye çalışayım. Fırlatıcının içini dolduralım. Evet, elimdeki bütün gereksiz itemlerin hepsini istersen fırlatıcının içine, istiyorsan da şu şekilde suya doğru atıyorum. Ve hepsi yukarı doğru taşınıyor. Ve sandığın içinde buluşuyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok yararlı bir araç item asansörü. Sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta nasıl yapılacağını zaten anlattım biraz önce. Anlayarak da yapabilirsiniz. Videoyu yavaşlatarak da izleyerek de anlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde videolar gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Biraz daha süsleyelim bu işi. Şuradan bir kez daha creeper yüzü alayım. Creeper'ı ortaya koyun. Etrafını güzelce kaplayın. Bu da böyle siyahlı bir şey olur arkadaşlar. Flam olacak. Şöyle gösterecek olursak, istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Kalkana aktardığımızda bakalım nasıl gözükecek.
Birlikte bakıyoruz. Ben Kardan Baba. Evet, Noel Kar Babası çizdik arkadaşlar. Birlikte Noel Kardan adam yaptık. Bunu da kafasına şöyle bir şey ekleyelim ve ucuna da aha bunu koyalım. Tamam. Dinamit gibi oldu adam. Vallahi dinamit gibi oldu. Elinde de hediye getirsin. Heh,
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.